İTİRAF Jack London, okuyan Naci NECATİGİL. Nevada eyaletinin bir yerlerinde 2 saatlik sohbet sırasında utanmadan yalan söylediğim bir kadın var. Burada hiçbir şekilde özür dilemek istemiyorum. Tam tersine, yalnız kendimi anlatmaya çalışıyorum. Ne yazık ki adını bilmediğim gibi bugün de nerede olduğunu bilmiyorum. Eğer günün birinde bu satırlar gözüne ilişirse bana yazacağını umarım. 1892 yazı boyunca festival dönemi Reno'daydım. Kent kendisini konukseverlikten caydıracak kadar aç serseri sürüsü bir yana, eşkıya ve talancı takımı tarafından yağmalanıp alt üstüne getiriliyordu. Çoğu kez evlerin kapılarını çaldıklarından ev sahipleri çareyi onlara yanıt vermemekte bulmuşlardı. Bana gelince ağzıma tek bir lokma koymamıştım. Buna karşın bize yemek uzatmak, masalarına çağırmak ya da bir sent vermek için açılan her kapı gürültüsüne diğerleri kadar hızlı koşuyordum. İşlerim öylesine bozuktu ki o sıralar. Bir gün istasyonda memuru atlatıp trenin kalkacağı anda milyonerin biri için ayrılmış kompartımana kaydım. Bir adım ötemde memur beni engellemeye çalışırken zengine yaklaştım. Peşimdeki tam üzerime saldıracağı sırada milyonere seslendim. Terbiyemde kusur etmeyerek yemek için bana 25 sent verin diye bağırdım. Varlığım kadar gerçek. Adam elini cebine attı ve bana tamı tamına 25'liği uzattı. Şaşkınlığından bana bir makine gibi baş eğdi. O zamandan bu yana $1 istemediğimi hayıflanır dururum. Çünkü kesinlikle elde edebilecektim. İndiğimde daha sahanlıkta olan memur suratımın ortasına bir tekme atmak istedi ama boşa gitti. İstediğim olmuştu. Şimdi gelelim Reno'daki şu kadına. Son günün akşamı kentten geçiyordum. Bir at yarışına katılmıştım ve öğlen karnımı doyurmadığım için açlıktan geberiyordum. Tüm bunlar yetmiyormuş gibi daha bu sabah benim gibi açlıktan canı çıkanlardan kenti kurtarmak için bir kamu güvenliği kurulu oluşturulmuştu. Başıboş kardeşlerimden bir bölüğü de Jean Louis tarafında toplanmıştı. Sierras'ın karlı tepelerinin ardından Kaliforniya'nın güneşli vadilerinin çağrısını duyar gibiydim. Reno'dan, tozundan, papuçlarımı kurtarmak için geriye halletmem gereken iki şey kalıyordu. İlkin biraz yiyecek bulmak, sonra da batıya giden gece posta trenini yakalamak. Bütün gece boş karınla kar sığınaklarının, tünellerin ve gökyüzüne dek yükselen dağların arasından son hızla giden bir trenin dışında yapılacak yolculuk genç olmama karşın beni kaygılandırıyordu. Fakat bu yemek sorununun çözülmesi olanaksız gibiydi. Davranışlarla yanıt verilen ya da bana uygun tek yer olarak hapishaneyi gösteren bir düzine kapıda bütün yardım isteklerim kabul edilmemişti. Bu tür öneriler çok doğru olmaktan öteye geçememiştir. Ne yazık ki ve bu nedenle aynı gece batıya gitmeyi kararlaştırdı. Açların ve yersiz yurtsuzların soruşturmasını yapan Akrep Can kentin her yerine egemendi. Öteki evler benim eğitimli ve alçak gönüllü isteklerimi kesmek için kapıyı yüzüme çarpıyordu. Bir evde ise hiç açmadılar. Camlı taraçanın altındaydım ve kapıyı çalıyordum. Oradakiler bana bakmak için topluca pencereye geldiler. Hatta yiyeceği olmadığı için evlerine gelen bir serseriyi görebilmesi için İri yarı bir erkek çocuğunu omuzlarına aldılar. En üzücü zorunluluğu, serserilerin yardım kaynağını oluşturan yoksullara başvurmayı bile göze almaya başlamıştım. Onlara sürekli güven duyulabilirdi. Dilenciyi asla geri çeviremezlerdi. Birleşik Devletler'de birçok kez tepelere kurulmuş evlerde benden ekmek esirgenmişti. Ama içten çökmüş ve kırışmış yüzüyle bir annenin ayrımsandığı, kırık kiremitlerin paçavralarla tıkandığı, derenin ya da bataklığın yanındaki küçük bir kulübede sürekli ekmek verilirdi. Ey yardımseverlik için vaaz veren sizler! Yoksullardan örnek alınız. Çünkü yalnız onlar bu erdemi kullanmasını bilir. Onlar kendilerine gereksiz olanı vermez. Çünkü çoğu ellerinde yoktur. Hatta bazen kendilerinin olanı bile seve seve verirler. Köpeğe atılan bir kemik yardımseverlik örneği değildir. Yardımseverlik en az onun kadar aç olduğunda kemiği köpekle bölüşmektir. Yemek odası pencerelerinin camlı taraçaya açıldığı bir villadan kovuldum. Aynı gece kocaman etli böreği midesine indiren bir adam gördüm. Açık kapı önünde ayaktaydım ve benimle konuşurken yemeğini yiyordu. Zevkten dört köşeydi ve daha zengin olan aynı türlerine karşı belirgin bir hınç duyuyordu. Şu sözlerle isteğimi kısa kesti. Sizin hiç de çalışmak ister gibi bir haliniz yok. Bu konuda tek sözcük söylemediğime göre bu yargı en azından yersizdi. Benim istediğim yalnızca yiyecek bir şeylerdi. Gerçekten de çalışmayı değil ama aynı gece batı trenine binmeyi düşlüyordum. Size olanak tanınsa da çalışmazsınız diye gürledi. Karısının sıkılgan yüzüne baktım ve anladım ki bu gardiyan kılıklı olmazsa lezzetli etli börekten ben de bir parça koparabilecektim. Pis boğaz tabağına atıldığında küçük payımı alabilmek için biraz yağ çekmem gerektiğini anladım. İçimi çekip dediklerini kabul ettim. Fakat ben iş arıyorum diye belirttim yüreklilikle. Tek bir sözcüğüne bile inanmıyorum dedi burnundan soluyarak. Deneyin bir kez diye en iyi yalanlarımı savurmayı sürdürerek yineledim. İyi öyleyse yarın sabah şu ve şu caddelerin kavşağında olun. Tam adresi unutmuştum. Yanan evin nerede olduğunu biliyorsunuz. Sizi tuğlalara atmak için tutacağım. Hay hay efendim, orada olacağım. Homurtuyla tıkınmasını sürdürdü. Ben hala bekliyordum. 2 dakika sonra bak hele ben sizi gitti sanıyordum diye gözlerini bana dikti. Ben yiyecek bir şeyler bekliyordum diye yumuşak bir sesle yanıt verdim. Ah ah, çalışmak istemediğinizi çok iyi biliyordum zaten diye böğürdü. Haklıydı. Fakat bu yargıya herhangi bir yargıdan çok düşüncelerimi okuyarak varmıştı. Kapıdaki dilenci ise alçak gönüllülükte neyi göstermek zorundaydı. Ahlak dersini kabullendiğim gibi mantıklı savını da kabullendim. Sesimi bu kez daha da yumuşattım. Anlayacağınız şimdi açım. Yarın daha da aç olacağım. Ağzıma bir lokma koymadan yarın tuğlalar atarken bütün gün nedenle zorlanacağımı düşünün. Halbuki biraz desteğinizle çalışmak için tam formumda olacağım. Etli böreğini tıkınmaya devam ederken iyice düşündü. Karısı titreyerek benim lehime yan tutmaya çalıştı. Fakat kendini tuttu. Bakın ne yapacağım diye iki lokma arasında açıkladı.
Yarın şantiyeye gelin. Günün ortasında yemek yiyebilmeniz için size yeterince avans vereceğim. O zaman nedenli işten olduğunuzu göreceğiz. Beklerken diye başladım ancak sözümü kesti. Eğer şimdi size bir şeyler verirsem sizi bir daha göremem. Ah, iyi tanırım sizin gibileri. İyice bakın bana. Hiç kimseye borcum yok. Ömrümde asla yiyeceğimi dilenecek kadar alçalmadım. Sürekli alnımın teriyle kazandım. Tembel ve savurgan biri olduğunuzu yüzünüzden okuyorum. Bu da hiç hoşuma gitmiyor. Ben dürüstüm ve kıyasıya çalışıyordum. Ben eserlerimin sahibiyim. Siz de benim gibi yapınız. Çalışınız ve dürüst kalınız. Sizin gibi mi? Diye sordum. Ne yazık ki hiçbir şaka işten sersemlemiş bu adamın karanlık ruhuna etki etmiyordu. Evet, benim gibi diye ısrar etti. Siz böyle tümümüz için mi konuşuyorsunuz? Elbette tümümüz için diye yanıtladı. Sesi inanç doluydu. Fakat tümümüz sizin gibi olursak diye sürdürdüm. Söylememe izin veriniz, tuğlalarınızı atmak için adam kalmazdı. Eşi belli belirsiz gülümsüyordu. Ona gelince ağzı açık kalmıştı. Ama bu tuğlalarını atmak için adam bulmasını engelleyecek baskılı bir yaşam görünüşünden dolayı mı? Bunu hiç bilemeyeceğim. Senin için nefesimi tüketecek değilim diye gürledi. Defol buradan, nankör dilenci. Gitmek istediğimi belirtircesine bir adım geri çekildim ve ekledim. Hiçbir şey yiyemeyecek miyim? Ansızın ayağa kalktı. Hayvan gibiydi. Kentin yabancısıydım ve Jean'la Louis peşimdeydi. Kirişi kırdım. Ancak bu hıyar ağasının neden bana nankör dediğini kendi kendime soruyordum. Nankörlük yapmak için bu adamın neyini almıştım? Arkama baktım. Pencereden babalığı yine gördüm. Yeniden etli böreğine yumulmuştu. Sonunda yürekliliğimi yitirmiştim. Kapıyı çalmaya cesaret edemeden bir sürü evin önünden geçtim. Tümü birbirine benziyor ve hiçbiri de konuksever görünmüyordu. Sonunda umutsuzluğumdan sıyrıldım ve kendime güvenim biraz da olsa yerine geldi. İnsan yiyeceğini dilenmesi oyun gibi bir şeydi ve elimdeki kozlar hoşuma gitmediğinde sürekli yenilerini isteyebilirdim. Böylece şansımı bir kez daha denemeye karar verdim. Karanlık basarken bir eve yaklaştım, çevresini dolandım ve mutfak kapısına dikildim. Kapıyı tıklattım. Kapıyı geçkince ve dürüst yüzlü bir kadın açtı. Hemen ona nasıl bir masal anlatmam gerektiğini anladım. Şunu bilmelisiniz ki bir dilencinin başarısı, kurbanını bir görüşte tartması, ondan sonra da nabzına uygun bir masal okuması ve onu en zayıf noktasından yakalayabilmesine bağlıdır. Bu zayıf anı yakaladığı zaman uydurabileceği kadar uydurması gerekir. İşte en büyük güçlük burada başlar. Kimden iş çıkacağını anladığından itibaren dilenci masala başlar. Hazırlanması için zaman yoktur. Şimşek gibi müşterisinin huyunu anlaması ve hedefe ulaştıracak söylevi kafasında hazırlaması gerekir. Kendisine kapıyı açan erkek, kadın veya çocuk asık suratlı, cimri ya da cömert, güler yüzlü ya da kötü kalpli, Musevi veya Hristiyan, siyah ya da beyaz, ırkçı önyargıları olsun veya olmasın, uyduracağı masalı kendi hayal gücü ürünleri arasından değil, kapıyı açan kişinin yüzünün ifadesine göre yaratabilecek bir sanatkar olmalıdır. Anlatım başarımı serserilik günlerindeki bu özel antrenmana borçluyum. Böyle düşünmüşümdür çoğu kez. Yiyeceğimi elde etmek için gerçeğe uygun masallar dizmem gerekiyordu. Öyle sanıyorum ki beni gerçek yapan serseriliğin çıraklık dönemi olmuştur.
Biraz sadaka için gerçeklik, mutfak kapısının önündeki tek geçerli akçedir. Sonuçta sanat kotarılmış bir ustalıktan başka bir şey değildir ve birazcık beceriyle en edepsiz yalan bile kabullendirilebilir. Bir gün Manitoba'da polis karakolunda bulunuyordum. Kanadyan Pasifik treniyle batıya gidiyordum. Polisler hikayemi öğrenmek istediler ve şipşak onları uyuttum. Heriflerin kurcaladıkları karaydı. Onlara denizden söz etmekten daha iyi ne olabilirdi? Bu konuda söylediklerimin doğruluğunu kontrol etmeleri olanaksızdı. Böylece onlara cehenneme benzeyen Glenmore gemisinden acıklı bir sahne sundum. Glenmore'u yalnızca bir kez San Francisco fiyortunda demirlemiş olarak görmüştüm. Bir İngiliz maçosuydum. İngiliz şivesiyle konuşmadığımı anında yüzüme çarptılar. Ayaküstü bir şeyler açıklamam gerekti. İngiltere'ye beni Glenmore'a muço olarak sokan dedem ve ninemin yanına göndermişlerdi. Umarım Glenmore'un patronu beni bağışlar. O gece Winnipeg karakolunda onu en korkunç karalamalarla kötüledim. Ne büyük insafsızlık, ne büyük kalabalık karşısında şeytansı zeka. İşte Montreal'den Glenmore'a kaçışımı hazırlayan nedenler. Ninem ve dedem İngiltere'delerse ben niye Kanada'nın göbeğinde batıya doğru yönelmiş bulunuyordum? Anında Kaliforniya'da oturan evli bir kız kardeş ürettim. Bundan sonra o benimle ilgilenecekti. İyiliklerini anlattıkça anlattım. Bu taş kalplilerin beni bırakacakları yoktu. İngiltere'deyken Glenmore'a katılmıştım. İyi ama Montreal'den kaçışımı izleyen 2 yıl boyunca bizim gemi ne olmuştu? Nerelerde yüzmüştü? Tek bir gemiye ayak basmamış polislere dünya gezisi yaptırdım. Benimle birlikte 7 derya limanlarında yükleri kaldırıp indirdiler. Onları Çin'e, Rangoon'a, Hindistan'a götürdüm. Kap Horn'un çevresinde çekiçle buzları kırdırdım ve sonunda Montreal'de demir attırdım. Bir dakika beklememi rica ettiler. Bir yandan soba ısınıyor, bir yandan da başıma örecekleri çorabın ne olduğunu tahmin etmek için kafamı işletiyordum. Bu arada polislerden biri gecenin karanlığında kayboldu. Polislerin ardından gelen adamı gördüğümde kendi kendime lanet etmeye başladım. Kulak memelerine taktığı 2-3 altın halka bohem gösterişi için değildi. Hiçbir ova rüzgarı kalın bir köseleye çevrilen bu deriyi solduramamıştı. Yüzüme dik dik bakan bu gözlerle güneşte parıldayan denizi gördüm. Yazık, geliştirmem gereken bir konu sunuluyordu. Çin denizlerinde asla yalpalamamış, Kap Horn'u dönüp dolaşmamış, Rangoon ve Hindistan'ı gözlerimle görmemiş olan ben ne yapacağımı düşünmeye çalışırken polisler beni inceliyordu. Hapı yutmuştum. Kimdi? Nereden geliyordu? O düşüncelerimi okumadan benim tahmin etmem gerekiyordu. Bu polisler beni hücreye, mahkemeye ve ardından hapishaneye götürmeden tavrımı değiştirmeliydim. Winnipeg karakolunun gözünden hiçbir şey kaçmayan polisine karşı açık vereceğimi mi sandınız? Aksine boğulmakta olan ve son bir çırpınışla umutsuzca kurtarıcısına sarılan adamın rahatlığıyla ışıl ışıl parlayan neşeli gözlerle bu eski deniz kurdunu kucakladım. İşte sonunda bu aptal aynasızların yüzüne karşı anlattıklarımın en azından ona kesebileceğim rol kadar doğruluğunu anlayacak ve onaylayacak biri çıkmıştı. Onu soru yağmuruna tuttum yargıçlarımın önünde.
İmdadıma koşmadan önce kurtarıcımın iyi niyetini gösterecektim. O sütü temiz, mert bir denizciydi. Polisler ise sorularımdan yorulmaya başlamışlardı. Sonunda biri susmamı emretti. Ancak kafam yoğun bir şekilde bundan sonra olacakların senaryosunu hazırlamakla uğraşıyordu. Şimdilik başımın çaresine bakabilmek için yeterli bilgim vardı. Yaşlı denizci bir Fransızdı. Bir İngiliz gemisi yolculuğu hariç sürekli Fransız ticari yük gemilerinde bulunmuştu. Ve sonunda çok şükür 20 yıl var ki denizciliği bırakmıştı. Aynasız bana sorması için onu sıkıştırıyordu. Rangoon'u ziyaret ettiniz mi diye sordu. Onaylatıcı bir işaret yaptım. O kentte bizim 3. kaptanı ateşli bir hastalık yüzünden toprağa verdik. Bana eğer hangi hastalık olduğunu sorsaydı işte bunu yanıtlayamayacaktım. Ama ısrar etmedi, devam etti. Rangoon'u nasıl buldunuz? Çok güzel. Sadece kaldığımız sürece çok yağmur yağdı. Size izin verildi mi? Elbette diye yanıtladım onu. Karaya 3 muço çıkmıştık. Tapınağı anımsıyor musunuz? Hangisini? Zaman kazanmaya çalışıyordum. Büyüğünü, merdivenin üstünde. Tapınağı anımsamam, tasvir etmem gerekecekti. Önümde bir uçurum açılıyordu. Başımı salladım. Bu tapınak kadar hiçbirini böylesine lanetlememiştim. Ama buna karşın işin içinden sıyrıldım. Ne limandan, ne kentten, hatta ne de merdivenin üstünden görülmez. Şu nedenle ki, durumu kurtarmak için durakladım. Şu nedenle ki tapınak yoktur. Fakat nasıl olur? Kendi gözlerimle gördüm diye haykırdı. Hangi yıldaydı? 71'de. 1887'deki büyük depremde yıkılmıştı diye anlattım. Çok eskiydi. Yaşlı denizci gençliğinde gördüğü deniz kıyısındaki bu eşsiz tapınağı yıpranmış gözlerinde yeniden canlandırmak üzereydi. Merdiven duruyor diye yardımına koştum. Gerçekten de limanın yanından görülebiliyor. Limana girildiğindeki sağdaki küçük adayı anımsıyor musunuz? Onu öteki yana taşımaya hazırdım. Fakat hiç kuşkusuz orada bir ada olmalıydı. Çünkü onaylayıcı bir hareket yaptı. Bombay gömrüğünü anımsıyor musunuz? Anımsıyordu. Yangında yerle bir oldu diye kestirip attım. Peki Jim Van, onu anımsıyor musunuz diye sordum. Sıra ona gelince pamuk ipliğinde cambazlık yapıyordum. Hemen atladım. Hadi canım yapmayın. Bay Billy Harper diye üsteledim. Orada herkes tanır. 40 yıldır da orada yaşıyor. O anda mucize oldu. Denizci Billy Harper'ı anımsıyordu. Belki bir Billy Harper vardı. Belki de 40 yıldır Şangay'da oturuyordu. Bu benim için yeni bir haberdi. Gevezeliğimiz yarım saat sürdü. Sonunda aynasıza benim düzenbaz olmadığımı açıkladı. Ertesi sabah bırakıldım ve San Francisco'daki ablamı aramak üzere batıya doğru yoluma devam ettim. Akşamın alacakaranlığında bana kapıyı açan Renault'lu kadından biraz uzaktaydım. İyilik dolu yüzünü fark ettiğimde rolümün havasına girdim. Masum, zavallı bir çocuk oluvermiştim. Şimdiye değin asla ekmek dilenmemiştim. Utancımın altında izliyordum. Dilenciliği neşeli bir oyun sayan ben, burjuva ahlakının ağır yükü altında iki büklüm olarak Bayan Grandi'nin öz oğlu olmuştum. Beni kapıları çalmak gibi böylesine alçakça bir yola başvurmaya zorlayan sadece açlığın boğucu sıkıntısıydı. Bu arada suratıma yaşamı açlıkla geçen saf bir gencin endişe verici solgunluğunu vermeye çalışıyordum.
Zavallı çocuğum, acıkmışsınız. İlkin onun konuşmasını beklemiştim. Başımla onayladım ve mırıldandım. İlk kez oluyor ki dileniyorum. Haydi giriniz. Kapı ardına dek açıldı. Yemeğimizi yemiştik ama ateş hala yanıyordu. Şimdi size bir şey hazırlarım. Lamba yüzümü aydınlattığında beni dikkatle inceledi. Oğlumun da sizin kadar sağlam olmasını ne kadar isterdim dedi. Ancak güçlü değil. Sonra nöbeti geliyor ve bazen yere düşüyor. Bugün öğleden sonra yine oldu ve zavallıcığım canı çok yandı. Masanın öte yanında oturan zavallı ve solgun yüzlü, kafası sarılı genç adama baktım. Kımıldamıyordu. Fakat parlak gözleri lambanın ışığında şaşkın bir bakışla beni süzüyordu. Aynen zavallı babam gibi dedim. O da nöbet. O da nöbet geldi mi yere düşerdi. Doktorları bile şaşırtan bir baş dönmesi. Bu hastalığın nedenini de asla bulamadılar. Önüme birkaç haşlanmış yumurta koyarken şefkatli bir sesle öldü mü diye sordu. Evet, öleli 2 hafta oluyor. Felaket geldiğinde onunla birlikteydim. Yolu birlikte geçiyorduk. Ansızın düştü ve kendine gelemedi. Bir eczaneye götürdüler. İşte orada son nefesini verdi. Bunlarla da yetinmeyip babamın acınacak yaşantısını ballandıra ballandıra anlattım. Annemin ölümünden sonra San Francisco'ya gitmek üzere ikimiz de çiftliği terk etmiştik. Emekli maaşı ve elindeki az bir para geçimine yetmiyordu. Kitap satmak için bir yer edinmeye çalışmıştı. Daha sonra bu melek kadına babamın ölümünden sonra San Francisco yollarında yalnız ve terk edilmiş bir halde günlerce çektiğim acıları anlattım. Bir yandan iyi kalpli kadının önüme koyduklarını yutuyor, öte yandan da kafamda yarattığım zavallı öksüz imajını büyüttükçe ayrıntılara giriyordum. Öyle ki kendimi bu zavallı çocuk gibi hissetmeye başlamıştım. Kötü talihim için ağlayabilirdim. Biraz sonra sesim ağlamaklıydı. Elde edilen sonuç ise hayli şaşırtıcıydı. Bu iyi insan çizdiğim tabloya eklediğim her ayrıntıda bana yemek getiriyordu. Yolluk olarak da soğuk yemekler hazırladı. Çok kalın 3 çift kırmızı yün çorap, temiz temiz mendiller, şimdi unuttuğum başka şeyler de öteki verdikleri arasındaydı. Bir yandan da ben yedikçe yenilerini pişirmekten geri kalmıyordu. Aç bir kurt gibi tıkınıyordum. Aslında bu işi bir posta treninin üstünde Sierralar geçidinde uzun bir yolculuğa çıkacağım için yapıyordum. Kadının zavallı çocuğu ise sessiz ve hareketsiz bir şekilde masanın öteki yanında oturuyor ve dik dik yüzüme bakıyordu. Hiç kuşkusuz onun gözünde esrarlı bir roman kahramanını, macerayı ve kendisinde titreşen zayıf hayat ışığını reddettiği bütün her şeyi temsil ediyordum. İyi ama nereye gideceksiniz diye sordu annesi. Salt Lake City'ye. Orada evli bir ablam var. Kocası tesisatçı. Tesisat usta. Çok iyi biliyordum ki tesisat ustalarının her zaman için çok para kazanmak gibi bir şansları vardır. Ama bir kez söylemiş bulundum. Geriye bir açıklama hazırlamam gerekiyordu. Eğer isteseydim yolculuk parasını kesinlikle yollarlardı dedim. Fakat hastalık ve iş sıkıntıları vardı. Ortağı eniştemi dolandırmıştı. İşte bu nedenle para istemek için onlara yazamamıştım. Salt Lake City'ye gidecek bilet paramın olduğuna onları inandıracağımı çok iyi biliyordum. Ablam o denli güzel ve iyiydi ki bana karşı davranışları hep iyi niyetli olmuştu.
Bir dükkanda çalışmayı ve zanaat öğrenmeyi düşünüyordum. Benden daha ufak iki kızı vardı. Biri henüz bebekti. Çeşitli kentlerde icat ettiğim ablalar arasında en çok Salt Lake City'de olanı yeğliyordum. Ondan söz ettiğimde gerçekten varmış gibi bir duyguya kapıldım. Görebiliyordum onu. Onu ve iki küçük kızını ve de iyi yürekli tesisatçı kocasını. O sürekli iyi yemekler pişiren, tatlı bir şişmanlığa yüz tutmuş, anaç tavırlı bir esmerdi. Eşini ise dünyanın en iyi adamı olarak düşlüyordum. Kim bilir, bir gün karşılaşabilecek miyiz acaba? Buna karşılık sayısız anne baba ve dedelerimi asla göremeyeceğime inanıyordum. Zira gördüğünüz gibi onları hep öldürüyordum. Kalp hastalığı annemden kurtulmak için kullandığım en baş numaramdı. Buna karşın bazen onu ateşli tifo, zatürre ya da tüberküloz kurbanı olarak yitirdiğim de oluyordu. İngiltere'de akrabalarımın olduğu doğruydu. O denli uzun zaman geçmişti ki artık ölmüş olabilirlerdi. Nasıl yaşadıklarına dair bilgim hiç olmadı. Renolu kadın bu satırları okursa pişmanlığımı ve kalleşliğimi umarım bağışlar. Az önce de dediğim gibi kendimi bağışlatmaya çalışmıyorum. Çünkü hiç pişmanlık duymuyorum. Beni onun kapısına sürükleyen yalnızca gençlik, yaşama sevinci ve serüven zevkiydi. Deneyimlerimin bana yararı oldu. Bu eşsiz kadında insanlığın özünde bulunan iyiliği tanıdım. Dilerim bana yaptığı iyiliklerin karşılığını görür. Ona göre masalım doğruydu. Bana ve tüm aileme inanıyordu. Salt Lake City'ye varmadan önce gerçekleştirmek zorunda olduğum tehlikeli yolculuğu düşünerek beni şefkate boğdu. Bu cömertlik bende az kalsın ciddi sıkıntılara neden olacaktı. Kollarım armağanlarla dolu, ceplerim yün çoraplarla şişmiş bir halde dinlenirken gece kaçak yolculuk yapacağım treni hesaplıyordum. Kadıncağız birden o gece aynı trenle gelecek postacı akrabası, dayısı ve eniştesini anımsadı. Ona göre her şey kendiliğinden halloluyordu. Beni garada götürecek, akrabasına başımdan geçenleri anlatacak ve beni posta vagonunda saklamasını rica edecekti. Böylelikle Ogden'e kadar tehlikesiz bir şekilde rahat yolculuk yapabilecektim. Salt Lake City ancak birkaç kilometre uzaklıktaydı. Bayılacak gibiydim. Kadıncağız planını anlatırken heyecanlanıyordu ve ben bitkin bir halde zorluklarımı yenmek için Hızır gibi yetişen bu çareye karşı sonsuz bir hayranlık ve neşe duyuyormuş gibi rol yapmak zorunda kalıyordum. Bakın şu işin garipliğine. Daha önce batıya gitmek istiyordum ve işte şimdi doğuya gitmek zorunda bırakılıyordum. Ne kötü şaka. Serüvenimin iğrenç bir yalandan başka bir şey olmadığını ona itiraf etme cesaretini bulamıyordum kendimde. Neşemden kapıma sığmayacak gibi olduğuma onu inandırmaya çalışırken bir yandan da kaçma olanağı bulmak için kafa patlatıyordum. Olanaksız. Beni posta trenine götürmek için can attığını söylüyordu. Daha sonra postacı akrabası beni Ogden'e kadar götürebilirdi. Yüzlerce kilometrelik bu ıssız yolu yeniden tepmem gerekecekti. Fakat şansım yardım etti. Hostesim şapkasını giymek için hazırlandığı sırada bir hata yaptığını ayrımsadı. Akrabası bu gece gelemezdi.
Yolu değiştirilmişti. 2 günden önce görüşülemezdi. Kurtulmuştum. Çünkü deli gençliğim o denli uzun süre beklememe izin vermeyecekti. Eğer hemen yola düşersem Salt Lake City'ye daha çabuk varacağıma onu güler yüzle ikna ederek veda ettim. Kadının duaları ve iyi dilekleri hala kulaklarımda çınlıyor. Son. Beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olmayı da unutmayın.